Dünyanın sana alkış tutmasını beklemeye bırak. Beğenilerle, takipçilerle ve alkışlarla beslenen bir toplumda yaşıyoruz. Bu yüzden onaylanma ihtiyacını sürekli dışarıda aramaya programlandık. Ama gerçek şu, başkalarından onay beklemek kaybetmeye mahkum bir oyun. Bu, bataklık üzerine gökdelen inşa etmeye çalışmak gibi istikrarsız, sallantılı ve yıkılmaya mahkum. Eğer bir üst seviyeye çıkmak istiyorsan işte sır, kendi hakkındaki düşüncen gerçekten önemli olan tek şeydir. Neden kendini onaylamak her şeyi değiştirir? Bir düşün, sürekli başkalarının fikirlerinin peşinden koşuyorsan onların kurallarına göre yaşıyorsun, kendi kurallarına göre değil. Gerçek güç, kim olduğunu, kusurlarını ve her şeyini kabul ederek dimdik ayakta durmaktan gelir. Kendini onaylamak, kusurlarını görmezden gelmek ya da mükemmelmiş gibi davranmak değildir. Bu, güçlü yanlarını sahiplenmek, zayıflıklarını kabul etmek ve şu an tam da olduğun haline değerli olduğuna karar vermektir. Kendini düzeltmeyi beklemeden, birinin sana bunu söylemesini beklemeden şimdi. Bu, aynaya bakıp şunu diyebilmektir: Ben kendime güveniyorum, kendime inanıyorum.
Kendime inanıyorum.
Kendini onaylamayı nasıl ustalıkla öğrenirsin? Değerini başkalarına belirletmekten vazgeç. Neden mutluluğunun kontrolünü başkalarına veriyorsun? Başkalarının fikirlerinin kendin hakkındaki hislerini belirlemesine izin vermeyi bırak. Dur ve kendine sor. Onların fikri gerçekten beni tanımlıyor mu? Cevap hayır. Hiçbir zaman tanımlamadı ve tanımlamayacak. Kendinin en büyük destekçisi ol. Kimse başarılarına alkış tutmadı mı? Kimin umurunda? Bunu kendin kutla. Hedeflerini başardığında, değerlerine sadık kaldığında ya da sadece zorlu bir günü atlattığında kendini tebrik eden ilk kişi ol. O küçük sessiz zaferler öz inancının temelini oluşturur. Sınır koymanın sanatını öğren. Onay aramayı bıraktığında fark edeceksin ki bazı şeylere hayır demek sadece normal değil, aynı zamanda gerekli. Zamanını koru, enerjini savun. Sana hizmet etmeyen şeylere hayır demek aslında kendine evet demektir. Eleştiriyi yakıt olarak kullan. Eleştiriler gelecektir ama işte püf noktası, işine yarayanı al, geri kalanını çöpe at. Eğer eleştiride doğruluk payı varsa bundan büyümek için faydalan. Yoksa bırak geçip gitsin. Her iki durumda da onların sözleri senin değerini tanımlamaz. Onay ihtiyacını bıraktığında yaşamaya başlarsın. İşte sihirli olan şey, kendini onayladığında başkaları için yaşamayı bırakırsın. Kendini durdurulamaz hissedersin. Kararların netleşir çünkü kendine güvenirsin. Ve işin ironik tarafı, başkalarının onayına ihtiyaç duymadığında genelde onların saygısını kazanırsın. Özgüven çekicidir ama insanlar bunu fark ettiğinde onların onayının artık senin için önemli olmadığını anlarsın. Görevin bugün başla. Bir dahaki sefere birinin alkışını beklerken yakalarsan kendini, dur. Kendine sor. Kendimle gurur duyuyor muyum? Eğer cevap evetse bu ihtiyacın olan tüm onaydır. Her sabah uyan ve kendi potansiyeline inanmayı seç. Zaferlerini kutla. Ne kadar küçük olursa olsun. Hatalarından öğren. Sınırlar koy. Kendin için ayakta kalmaya devam et. Günün sonunda etkilenmesi gereken tek kişi aynada sana bakan kişidir. Hadi, hadi kendine neler yapabileceğini göster. Dünyanın iznine ihtiyacın yok. Zaten kendi iznin var.